Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hogwarts Legacy oynuyordum. Ee, ben bu oyun hikayesini daha önce bitirdim. Twitch yayınlarımda var. YouTube'a da yüklüyordum. İki bölüm yükleyebildim. Daha fazlasını yükleyemedim maalesef durumlardan dolayı. Ama oyunun final bölümünde çok zorlandım. Boss'ta. Onun videosu gelecek. O arada şöyle kısa bir şey geldi Hogwarts Legacy'de başıma. O bölümü sizinle paylaşmak istiyorum. Açık dünyayı kaydet şey açık dünyayı pardon açık dünyayı keşfediyordum. O sırada başıma enteresan bir bug geldi. Ee, başına gelenler varsa yorumlara yazarsa çok memnun olurum. Bakın nasıl bir bug geldi. Şu an ben oyunun içindeyim. Oyunun neresindeyim tahmin edebilecek misiniz bilmiyorum. Burada koşturuyorum, geziyorum. Büyüleri değiştirebiliyorum ama onun dışında başka bir şey yapamıyorum. Bakın size oyunun neresinde olduğunu göstereyim. Oyun yukarıda kaldı arkadaşlar, harita. Hogwarts tam üstümde. Oyun içinde böyle enteresan yerleri geziyordum. Görevleri, yan görevleri yapıyordum yayın dışı. Yüksek bir yerde atladım. Ölmem dedim. Maalesef öldüm. Oyunu yeni başlattığımda buraya düştüm. Haritanın en altında, zemin kısmındayım. Harita yukarıda. E, haritanın e, yeryüzü texture'ı alttan gözükmüyor. Muhtemelen alttan gözükmemesi için tasarladılar. Diğer texture'lar gözüküyor. Haritanın üstüne çıktığımızda zaten üst texture'lar gözüküyor arkadaşlar. Böyle enteresan bir şey geldi başıma. Paylaşmak istedim. Sizden de ricam bana destek vermek için videoya like atmayı, e, alt kısma yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle enteresan şeyler geldiğinde başıma yine paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.